Arkadaşlar merhaba. Bu videoda nasıl yapılır serimize başlıyoruz. Basit ilaçlama pompasından araç köpükleme aleti yapacağız. Biliyorsunuz ki e, oto yıkamalarda basınçlı e, makineler var. Onlar çok pahalı. Böyle yirmi beş T L'lik piyasada bulabileceğiniz, internette bulabileceğiniz bir ilaçlama köpüğü malzemelerimiz. Scotch Brite bir e, bulaşık süngeri. Daha sonra bir tane makas, bir tane de pense, bir tane şöyle ucu kalın iğne ve bir çakmak. Bu kadar. Malzemelerimiz çok basit. Yani şuradaki malzemeleri toplasan yirmi otuz lira anca yapar, yapmaz. Bu dediğim gibi ilaçlama pompası tarım malzemeleri satan yerlerden veya internetten bulabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce şunu bir açıyoruz şöyle. Şunu bir kenara bırakalım. Gördüğünüz gibi şu uzun olanı yukarı taraftan iki tane delik açacağız. Delik açmak için bu iğneyi kullanıyorum. Ucunu ısıtacağım. Rahat delinsin diye. Yorgan iğnesi diye geçer bu da, biraz daha kalın. Herhangi bir iğneyle de yapabilirsiniz. Şöyle biraz ucunu ısıttıktan sonra rahat delinsin diye. Bunu delme amacım köpük yapması, yani hava alıp köpük yapması. Şöyle iki tane delik açıyorum. Şöyle. Bir tane buradan açtım. Bir tane de buradan açtım. İki tane delik açmanız yeterli. Delikleri biraz büyüteceğim. Şimdi bunun ucundaki şu metal kısmı penseyle çıkaracağım. Penseyle çıkardım. Bunun içine şu yukarıdaki süngerden keseceğim bir parça yerleştireceğim. Köpük yapsın diye. Şöyle şöyle aç, açınca tahminen yeterli olur. Şu kadar falan yeterli olacaktır. Yani şöyle bir parmak boğumu kadar kesiyorum. Daha sonra bunu rulo şeklinde yapıp içine koyacağım. Biraz sert. O yüzden bastırıyorum ki biraz yumuşasın, ezilsin.
Kalın oldu, biraz daha ince yapacağım. Evet, böyle içine yerleştiriyorum. Daha sonra şunun yardımıyla bastırıyorum. Şöyle göstereyim. Bunun içine sünger koydum. Daha sonra tekrar yerine takıyorum. Pense yardımıyla iyice geriye doğru ittiriyorum. Evet, bu kadar. Şimdi bunun içine biraz su, biraz da deterjan ekleyip köpük yapıyor mu bakalım.